Haluk. Ya şimdi bizim kız köy düğünüyle mi evlenecek?
Meltem, hani bu konuyu açmayacaktık?
Yok, açalım, vazgeçtim. Açalım, acilen de konuşalım. Bizim kız köy düğünüyle mi evlenecek?
Sen çocuklarını böyle köy yumurtasıyla, köy peyniriyle, yok işte organik domatesle, organik biberle beslersen onlar da gider köy düğünüyle evlenir. İşine gelince köyde olsun, işine gelmeyince beş yıldızlı otelde havuz başında olsun. Yok öyle.
Bu konuda espri yapmazsan daha mutlu olurum.
Hem bardağın dolu tarafından bak. Çocuklar organik olur.
Haklıymışsın hayatım. Yani bu konuyu açmamam lazımmış benim. İyi geceler.
Meltem hadi uyu Allah aşkına. Uyu, bırak kısmet işi bunlar.
Bak şimdiden söylüyorum. Eğer bu düğün bir köy düğünü olursa ben gelmiyorum.
Meltem, gözünü seveyim artık kafaya takma bunları ya. Ayrıca da şu içindeki kaynana Meltem'i durdur.
Ya sen beni anlamıyorsun. Benim hayallerim vardı.
Ben havuçla inşaat şirketi kuracağım dediğimde çocukların üzerinden hayal kurma, herkes kendi hayatını yaşasın diyordun. Sen şimdi niye Duygu'nun üzerinden hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyorsun?
Ben iş hayatından mı bahsediyorum Haluk? Evlilikten bahsediyorum.
Aynı şey.
Ya nesi aynı şey?
Sen yapamadıklarını kızında görmek istiyorsun. Bu da bencillik.
Haluk, düğün bir simge. Ya otelde de olur, kırda da olur, köyde de olur, havuz başında da olur. Benim bahsettiğim kültür farklılığı, mutsuz olmalarından endişe ediyorum.
Meltem, kızın senin kopyan. İnatçı. O her yerde mutlu olur, merak etme.
Ya ben kendim için endişe etmiyorum. Hiçbir zaman da etmedim ama konu çocuğum olunca kendimi durduramıyorum işte.
Hadi yat uyu, yat. Yat, kısmet işi bunlar, hadi.
Hayatımda ilk defa bir sorunu çözemeyecek gibi hissediyorum kendimi. İlk defa bir şeyin üstesinden gelemiyorum.
Hmm.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.